Müslümanların birbirlerine olan hukuku konusunu işleyeceğiz hadisler üzerinden. Ben her ne kadar Doğan'a şey demiştim. Kendimizi yetiştirmek. Bu da kendimizi yetiştirmenin bir parçası. Hatta önemli büyük bir parçası. Birbirimizle olan hukukumuz, yani Müslümanların Müslümanlarla olan hukuku her şeyden önce Allah'la bağlı olan bir hukuk. Yani Allah katına değer kazanmamız veya değer kaybettirmemiz, Allah'la ilişkilerimizi düzeltmemiz, bozmamız, Allah'ın rahmetine mazhar olmamız veya Allah'ın gazabına mazhar olmamız hep bunlar kullukla, yani insanlarla olan ilişkiler, ilişkilerimiz üzerinden olan bir durum. O yüzden çok önemli bir şey. Bu ilişkiler bizim muhatap olduğumuz insanlarla en başta. Bazen insanlar hadisleri, Müslümanların birbirleriyle olan hukukuyla, hukukuyla alakalı önemi vurgulayan sözleri, menkıbeleri okudukları zaman akıllara böyle biraz daha mistik şahsiyetler gelebiliyor. Yani diyelim ki adam çok yumuşak, bir selamla, bir tebessümle dahi bu ne yapabilir? Birçok şeyi, birçok fayda verebilir. Tebessüm edersin, o adam sana karşı derdini açılma noktasında bir yol, bir vesile görmüş olur. Yakınlık hisseder bu anlamda. Selam verirsin, Allah'ın selamını verirsin, Allah Azze ve Celle de gerçekten ona selam verir. O yüzden ona bir rahmet nasip olur yani. Hiçbir şeyi o anlamda küçük görmemek gerekiyor. Tam tersi arkadaşlar. Bizim birbirlerimizle olan, toplumsal olarak birbirimize olan kopuşumuz da o anlamda bizi Allah'tan ne yapacaktır? Uzaklaştıracak. Çünkü tek başına olan Müslüman Allah Azze ve Celle ne yapmaz? Desteklemez. Müslümanlardan kopuyor. Bakın bu da bir birlik ve beraberlikten bahsediyoruz değil mi? Bu birlik ve beraberlik bizim cemaatimiz değil. Bizim oluşturduğumuz grup değil. Müslümanlardan bahsediyoruz. Mümin vasfına sahip olanlardan. O mümin vasfını da biz kendi cemaatimizin veya kendi bulunduğumuz topluluğun ilkeleri üzerinden ne yapamayız? Oluşturamayız. Yani biz diyemeyiz. Yani şunlar mümin, bunlar mümin değil. Neye göre? Hangi esaslara göre? Bu ilkeleri Allah ve Resulü tayin etmiş. Bu ilkelerin Allah ve Resulü ha şunu da olabilir. Ya bak işte biz Allah Resulü'nün tayin ettiği şeyler üzerinden. Hayır. Eğer bu tayin ettiği vasıfları dünyadaki Müslümanlar bilmiyorsa, sadece sen biliyorsan sende bir problem var demek. Bu olamaz. Çünkü İslam bize mütevatir yoluyla geliyor. Toplumdan topluma, toplumdan topluma nakledilerek geliyor. Peygamberin öğrettiği iman esasları, özellikle iman esasları dönemin birinde kaybolmuş olamaz. Dünyadan kaybolmuş olamaz. Olduğu zaman iman dediğin, denilen şey yeryüzünde silinmiş olduğu anlamına gelir. Haşa. Böyle bir şey asla olamaz. Dolayısıyla bizim müminlerin saflarından, gruplarından ayrılmamız da tamam bizi o, o ana ne yapacaktır? Paramparça edecektir. Burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir binanın sağlamlığından bahsediyor. Binanın çözümü ise nedir? Parçalanmaktır. Parçalanan şey de nedir? Maddi olsun, manevi olsun yok olmaya müsait olan bir şeydir. İkinci hadisimizde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yine bize bir nezaket ve Müslümanlar hukuklarını korumamız gerektiğine dair bir öğretide bulunuyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Men merra fi şeyin min mesacidina. Evet, bizim mescitlerimizden ev esvakina veyahut da çarşılarımızdan, pazarlarımızdan geçen bir kimse Ve ma'ahu neblun felyumsik. Yanında bir ok falan da taşıyorsa, bir silah taşıyorsa, bu silah yani bu tabanca olabilir, ne bileyim başka şey olabilir. Ne yapsın? Onu tutsun. Yani öyle yani ilk başta elinden onu ne yapsın? Muhafaza etsin. Okun ucu birilerine değmesin. Bıçaksa onu ne yapsın? Kabzasına soksun. E, dışarıda bırakmasın. Yani Müslümanlara gelebilecek herhangi bir zarardan önceden ne yapsın? Zarara karşı önceden tedbir alsın. Silah taşıyorsa emniyetine alsın yani. Ve ma'hu felyumsik ev liyakbid ala nisaliha bikeffihi veyahut da hatta onu bir kapsasının içerisinde falan şey yapamıyorsa ne yapsın? Onu avucuyla diyor. O okun ucunu avucuyla şey yapsın. Şöyle kapatsın. Niye? Herhangi bir Müslümana gelebilecek bir zarar. Bunu yapmadığı zaman haram işlemiş olur bu. Bu emniyet almadığı zaman ne yapmış olur? Haram işlemiş olur. Tabi eğer ki çünkü biz özellikle bir zararın olasılığı varsa yani mesela kalabalık ortamlarda böyle bir şey. Çünkü bu kaza, kaza ile olan her şey e, günahtan hali değildir arkadaşlar. Günahtan beri değildir. Sen o kazanın olmaması hususunda ne kadar şey yaptın, tedbir aldın? Ne kadar tedbir aldın? Burası önemli. Yoksa sen herhangi bir kazaya karıştın ama tedbirinde zayıftı. Bu Allah katında mesul oldun mu? Ki tabii kesinlikle. Kaza olmasa onu ne yapmadı? Değiştirmedi. En yusibe ahaden minel muslimine minha şeyine. Olur ki onlardan bir şeye, o ok, tabanca veya da herhangi sayabiliriz bu zarar hususundaki. Müminlerden birisine ne yapar? Zedeler. Yani Allah katındaki bu Bu bir değerdir. Müslüman Allah katında değerlidir arkadaşlar. Vallahi her birimiz birbirimize karşı öyle düşünmemiz lazım yani. Birisinin hakkında konuşuyorsak Allah'ın değer verdiği kimse hakkında konuşuyoruz diye düşünmemiz lazım. Birisinin hakkında bir kötülük düşünüyorsak o Allah Azze ve Celle'nin değerli bir kulu olduğunu düşünerek Allah Azze ve Celle'nin belki onun ona karşı yaptığımız bir hatadan dolayı intikam alacağını düşünmemiz lazım. Azap edeceğini düşünmemiz lazım. Yanımıza kalmayacağını düşünmemiz lazım. Müslümanlara öyle bakış, bakışımız öyle olması lazım. Öyle şuna şu isimle yaftalayacağız. Onu o şekilde sileceğiz. Bunun hakkında konuşacağız. Ondan sonra zaten onlar ne oldukları belli falan değil. Hayır. Özellikle şahıslar, belirli şahıslar üzerinde. Mesela falan kimse diyelim ki belirli bir mezhebin, belirli bir fırkanın düşüncesi değil de bu sefer şahıslarına yöneliyoruz. Özellikle bu tehlikeli. Şahıslarını. Evet. Burada tek müstesna olan eğer ki topluma zarar veren kimseler varsa bunların, bunlarla yine belirli İslam edep ve adabı içerisinde ne yapabiliriz? Onu ona onu konuşabilirsin zararından insanları def etmek için, korumak için. Yine buna bir benzer bir hadisten An-Nu'man ibn Beşir radıyallahu anhuma kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meselul mu'minine fi tevaddihim. Müslümanlar birbirlerine olan sevgide, muhabbette ve terahumihim ve birbirlerine olan şefkat ve rahmette ve taatufihim birbirlerine olan şefkat ve değerde meselul cesedi aynı tıpkı ceset gibidir diyor. Bir, bir cesedin e, uzuvları gibidir. İzeşteka minhu udvun teda'a lehu sairul cesedi bis-sehri vel humma. Cesedin bir uzvu acı çekerse diğer taraf da bunun acısını ne yapar? Hisseder. Yani vücudun her tarafı bundan dolayı şikayet eder. Ha, hasta olduğu zaman bir adam işte şuram demiyorsun sen. Her taraftan rahatsız oluyorsun. Her tarafa yansımış oluyor. Adamın Ayağı topal olduğu zaman veya ayağından bir yara aldığı zaman her tarafına bu sirayet ediyor. Her tarafına. Çünkü oturmasından, kalkmasından acı dediğimiz şey her tarafa şey yapıyor, yansıyan bir şey. Yani bedenen bunu hissediyorsun anlamında. Komple hissediyorsun anlamında söylüyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Çok müthiş bir, gerçekten müthiş bir hadis. Meselül, bir de müminlerden bahsediyor. Yani peki biz diyelim ki bizde böyle bir şey yok. Müslümanların herhangi bir sıkıntılarından dolayı, başlarına gelen bir beladan dolayı hiç ama hiç umursamıyorsak, hiçbir şekilde bir gündemimize bile almıyorsak, oturuşumuzu bile de- değiştirmiyorsak, hiçbir şekilde kalbimizde bir sızı, bir acı veya bir hayıflanma, bir sözle de olsa bir şey söylemiyorsak acaba bu kamil bir mümin şeyine giriyor mu? Vasfına giriyor mu yani? Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tasvir ettiği Müslümanlar bunlar mı yani? Hayır. Olması gereken Müslüman kimliğinden bahsediyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Tabii ki. Hani biz o anlamda elhamdülillah genel anlamıyla belirli bir duyarlılığa sahibiz diye düşünüyorum. Yani Türkiye'de yaşayan insanlar olarak. Hani güzel olan şeyleri de söylememiz lazım. Tabii ki yapılan şeyleri de e, söyleyebilmemiz lazım. Çünkü İslam dünyasında bu zamana kadar acısı olan her kim varsa yani Türkiye'deki Müslümanlar ne yapmıştır? Bir şekilde onlarla ilgilenmiştir. Doğru mu? Yanlışım varsa siz söyleyin. Yani bir gün belki dünyadaki Filistin davasına Türkiye'deki Müslümanlar kadar sahip çıkan kimse olmamış. Zamanında Çeçenistan'a, Bosna, Myanmar'a, yani Myanmar tamamen, yani Türkiye'deki Müslümanların dışında ben birilerinin destek verdiğini bilmiyorum. Bu şuur çok değerli bir şuur arkadaşlar. Allah'ın en çok e, rahmetini celbedecek, hoşuna gidecek olan davranışlardan bir tanesi. Kırkları duymuştursunuz. İbnül Cevzi'nin kitabında Sıfat-ı Saffası'nda konuyla ilgili bir şey anlatıyor. Yani bu İslam ümmeti içerisinde kabul olmuş olan bir kavram. Kırklar. Şam'da olan Allah Azze ve Celle'nin seçkin kulları olduğu ve her e, onlardan birisi öldüğünde diğeriyle ne yaptığı? Tebdil edildi, değiştirildiği rivayet ediliyor. Evet. Hadisler de var bunlarla ilgili. Hadisler de var. Hadisler belki sıhhat bakımından zayıf olabilir ama her zayıf hadis illaki uydurma olduğu anlamına gelmiyor. Veyahut da hakikat olmadığı anlamına gelmiyor. Bir şey zayıf olabilir ama e, temsil ettiği şey hakikattir. Bir şeyin zayıf olması, hadisin zayıf olması bazen teknik nedenlerden dolayıdır. Senedindeki bir takım teknik nedenlerden dolayıdır. Bir de bir hadisin ümmet tarafından kabul edilmesi, özellikle bu bir kaidedir. Telakkathul ummetu bil kabul dediğimiz, eğer bir İslam ümmeti, alimler, ulemalar bir hadisi, zayıf olan bir hadisi kabul ettilerse ne demek? Yani ameli anlamda ele aldılarsa, bunun üzerine bir şeyler bina ettilerse bu hadis sahih hükmündedir. Şimdi orada bir kişinin de abdallardan, yani o kırklardan olabilmesinin de vesilelerinden bir tanesi de nedir diyor? Şöyle dua etmesi. Allahümme reham ummete seyyidina Muhammed. Allah'ım sen Muhammed ümmetine, aleyhissalatü vesselam ümmetine merhamet eyle. Allahümme stur ala ummete seyyidina Muhammed. Allah'ım sen Müslüman e, şey ümmeti seyyidina Muhammed'i ne yap? İşte setreyle. Allahümme ferric an ummete seyyidina Muhammed. Allah'ım sen ümmeti Muhammed'in nelerini, işte sıkıntılarını gider. Bakın ümmete dua etmek, bütün Müslümanlara istisnasız dua etmek seni diyor belki o güruhtan yapar. Bak seni o güruhtan belki bu dua yapar diyor. Yine Buhari ve Müslim'de geçen bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Şöyle buyuruyor. Kâle an Cerir İbni Abdillah radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta bu hadisi ezberleyelim ya. Bu hadisi ezberleyelim. Çok kısa bir hadis. Bunu ezberleyebiliriz. Biz gençiz. Men la yerhamin nas la yerhamuhullah. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Tam tersini düşünelim. İnsanlara merhamet eden, merhamet edene de Allah da ne yapar? Merhamet eder. Demek ki Allah o zaman insanlara ne kadar çok merhamet edersek Allah da o şekilde insana merhamet eder. Evet. Celaleddin Mahalli çok büyük bir alim. Bu Celaleyn tefsiri var ya. Celaleyn tefsirinin şey yazarı yani aslında. Daha sonra Suyuti onun talebesi olmuş oluyor. Daha sonra İmam Suyuti onu tamamlıyor. Ondan dolayı Celaleyn deniliyor. Yani iki Celal, hani ismi Celalet, Celaleddin ya, iki Celaleddin anlamında kullanılıyor. Diyorlar ki Celaleddin Mahalli'nin bir özelliği vardı. Kendi bulunduğu mahalledeki komşulara, yaşlılara özellikle, özellikle yaşlılara, düşkünlere aşırı bir şekilde yardım ederdi. Yüklerini taşırdı, ihtiyaçlarını giderirdi. Böyle bir yapısı vardı. Talebeleriyle ders yaparken yaşlılardan bir tanesi bazen gelir, benim şu ihtiyacım var derdi ona. Veyahut da şöyle şöyle durumlarım var diye arz ederdi. Celaleddin Mahalli de diyor hiç ders mi var falan da bırakırdı dersi, giderdi, onun ihtiyacını görürdü, gelirdi. İlim talebeleri buna şaşırırlardı. Yani hani üstad sen böyle büyük bir alimsin. Bir de hani bu ilim meclisi yani bu basit bir şey değil. Hani nasıl şey yapıyorsun böyle gidip insanların ihtiyacını görüyorsun sonra geliyorsun gibilerinden. Diyor ki ilmin diyor çok afetleri vardır. Riya olabilir, gösteriş olabilir, bir sürü şeyleri var, afetleri var. Bu afetlerinden de çoğu insan kurtulamaz. Yani bir şekilde bunlardan birine ne yapar? Düşebilir. Ve salt ilminden dolayı Allah katında kurtulan da pek kolay kolay, kolay kimse olmamıştır. Sırf, sırf ilminden dolayı da kurtulan pek kimse olmamıştır. Dolayısıyla ben bu amelimle Allah Azze ve Celle'nin onlara, burası çok önemli. Onların gönüllerine, onların gönüllerine bir hoşnutluk, onların gönüllerine bir hoşnutluk verebiliyorsam onunla Allah Azze ve Celle'ye yaklaşmayı düşündüğümdendir. Dolayısıyla umulur ki ondan dolayı ne yaparım? Affedilirim. Maruf-ul Kerhi Hazretleri olması lazım. En önemli ameli ne olarak geliyor? İdhalu sururi fi kulubil mu'minin. Müslümanların kalplerine bir surur verebilmek. Yani bir mutluluk. Dolayısıyla bir Müslümanın kalbine eğer sen bir hoşnutluk verebiliyorsan, bir sevinç oluşturabiliyorsan orada, bir neşe oluşturabiliyorsan, ne olursa olsun bu çok güzel bir şey. Mesela kederli bir Müslüman gördün. Vallahi onun kalbine eğer ki o kederini alabiliyorsan senin belki yüz rekatlık, iki yüz rekatlık yapacağın nafile ibadetten çok daha değerlidir. Bak manevi bir destek ya. Hani bazen belki birisi bizi derdini açmak ister de biz şey yaparız ya böyle hani. Ya abi şimdi nereden çıktı ya bu? Öyle düşünme. Belki Allah onu sana gönderdi hocam. Bak Allah Azze ve Celle onu sana gönderdi. Hiç öyle düşünme. Tabi sevildiğinin alameti müminlerin ihtiyaçlarını gideremen. Sevildiğinin alameti bu. Düşünsene sen, bak sen çok sevdiğin insanları kime gönderirsin abi? Sevmediğin adamın yanına gönderir misin ya?
Sevdiğin insanları kime gönderirsin? Bunu böyle düşünelim. Vallahi bu mizan böyledir yani arkadaşlar. O yüzden bir hoca efendi şeyde rüyamda görmüştüm. O da çok böyle para dağıtan birisi. Böyle sürekli para dağıtır öğrencilere falan. Yani okuldayken ben şeyde Şam'da okurken. Rüyamda nasıl görüyorum? İşte yine böyle para dağıtıyor. Bana diyor, diyor ki bana bana diyor dua et diyor. Hocam diyorum size ne diye diyor dua edeyim diyorum. Diyor ki bak rüyasında demek ki adamın gönlünde de öyle o var herhalde Allahu alem. Diyor ki Allah'ım daha çok insan bana göndersin. Rabbim bana daha çok insan göndersin, ben de daha çok vereyim onlara. Hatırladığım kadarıyla tam böyle kıt mıt hatırlıyorum ama bunu dediğimde de bana para vermişti herhalde. <laughs> Evet. Dediğimde de bana para vermişti. An İbn Ömer radıyallahu anhuma ve men setere Müslüman, her kim ki bir Müslümanı setrederse, örterse, kusurunu görmemezlikten gelirse, hatta kendisini bile görmemezlikten gelirse, görüyor ama görmemezlikten geliyor mesela. Çok güzel bir şey bu da. Çok erdemli bir davranış. Veya gördü, o da onun onu gördüğünü bildi, onu ifşa etmiyor, saklıyor, gizliyor. Bu günah olabilir, hata olabilir, kusur olabilir. Her ne olursa olsun bir ayıp olabilir, eksiklik olabilir. Böyle yaparsa seterehullahu yevmel kıyame. Allah azze ve celle onu setreder. Kim de tam başka bir hadiste diyor, kim de bir müminin kusurunu araştırırsa Allah evinde dahi olsa onu rezil rüsva eder. Ne yaptı la o? İşte ne yaptı? Ne yaptı? Gitti mi oraya falan? İşte şöyle mi oldu? Hemen araştırıyorsun. Çok soru sormayacaksın ya. Hatta şunu bile kerih görmüş alimler. Bir adam bir yerden geliyor. Nereden geliyorsun demek. Belki adam söylemek istemiyor geldiği yeri. Sen o adamı zor şeye zorluyorsun. Yalana zorluyorsun. Tabii. Çok soru sorma. Söylemek istemeyebilir karşı taraf bunu. Yalana teşvik etme. O yüzden e, ne yapması? Selim kalmak böyle. Yani hep düşünceli olabilmek. Bu hadisin bir başka bir varyantında diyor ki la yehunuhu, onu asla hiyanet etmez. Ve la yekzibuhu. Bak bu da önemli. Onu yalanlamaz. Mesela birisi bir şey anlatıyor, sen diyor yalan söylüyor falan. Bu fasıklıktır. Müslümanı yalanlamamak gerekiyor. Asıl olan o. O yalan söylüyorsa o, o onun yalan olduğunu bilmiyorsan yalanlamayacaksın tabii ki. Kendi içinde bak. Kendi içinde bir insanın ihtiyatlı davranması ayrı bir şey. Ama sen yalan söylüyorsun <laughs> demesi ayrı bir şey. Kendim ihtiyatlı davranırım. İhtiyatlı davranırım. Bu ayrı bir şey. O tedbirdir. Ama yalanlamam ayrı bir şeydir yani ona. Bak ne diyor şurası, şu hadisin şurası çok kıymetli gerçekten, çok güzel bir bilgi. Diyor ki bi hasbi imri mineşşerri en yahkira ahahul muslim. Bir kimseye şer olarak, kötülük olarak tek başına. Zina demiyor, kumar demiyor, içki demiyor, hırsızlık demiyor, faiz demiyor, ne bileyim dolandırıcılık demiyor, birini öldürmekten bahsetmiyor. Diyor ki bir kimseye şer olarak, kötülük olarak Müslüman kardeşini küçük görmesi yeter. Hakir görmez. Basite almaz. Yani ha, o da adam değil yani. Böyle basit alıyorsun yani sen. Cami cemaatinden veyahut da camiye gidiyoruz geliyoruz falan ne yapıyoruz? Orada böyle basit bir adam Bir nasihatta bulunuyor bize mesela veyahut da bir şey yapıyor veyahut da bir itirazda bulunuyor. Şimdi sen de bir şeyler okuyan falan ne insansın ya, öyle bir zoruna gidiyor ki yani. Sen kimsin lan diyor yani. Daha az önce Buhari'yi okudum geldim falan. <laughs> Tamam mı? Hayır kere bir evden kitap falan okuduysan. Ya ke, kim şey, kimsin diyorsun. İçinden onu bir kere şey yapıyorsun. Dışına yansıyıp yansımadığı ayrı bir şey. Ama içinden onu ne yapıyorsun böyle? Belki o yaptığı şey çok büyük bir Allah katında bir değer arz ediyor. Veya da o adam çok mizanda değerli. O yüzden insanın bak bu da bir ölçü olsun. İnsan kendisinden büyüklere şu gözle bakması lazım diyor alimler. Nasıl? Bu ömürce benden daha çok iman üzere yaşadı. Benden daha çok iyilikleri var bu adamın. Yaşı büyük ya. Benden daha çok iyilikleri var. Çünkü benden daha büyük. Kendisinden küçüklere de şöyle bakması lazım. Benden daha az günahları var bu adamın. Çünkü benden daha az yaşadı. Bak ben daha fazla yaşadım. Demek ki benim daha günahlarım var. Bu çok güzel bir bakış açısı arkadaşlar. Böyle olması lazım yani diyor alimler. Ha, bu, bunlar bizim için hayat içerisinde ölçü. Bunları hayatımızda uyguladığımız zaman bunlar bize içselleşir ve bu bize bir de devamlı olan bir ahlaka dönüşür. Bu ahlak ise şeriatın gönderilme gayesini ne yapmış olur? Gerçekleştirmiş olur. Güzel ahlak. Diyor ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, "Bu'istu li utemmime mekârimel ahlak." Güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Yani şeriat tatbik edilse dünyada A'dan Z'ye şeriatın bütün ahkamı tatbik edilse ortaya ne çıkar? Güzel ahlak. Bunun ötesinde bir şey bekleyenler boşuna beklesinler yani. Güzel ahlaktan başka bir şey çıkmaz. Yani insanlarda güzel ahlak çıkar. Adaleti yöneticilerde güzel ahlak çıkar. Efendim kurumlarda güzel ahlak çıkar. Her tarafta güzel ahlak yeşerir Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.